Bu kimmiş lan? bir milyon abonesi var. Ne yapıyormuş acaba? Bu ne lan, tepki videosu çekiyor. E, tepki, tepki, tepki. Bütün videoların tepki. Oç. <laughs> Web arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ananız... Hayır. <laughs> Toplu böyle değil mi? Aa, terbiyesizler. Kimle konuştuğum belli değil ha. <laughs> Kendimle mi konuşuyorum sizinle mi anlamıyorum. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane abimiz var, tamam mı? Beatbox yapıyor. Çok iyi tanımladım. Daha iyi tanımlayan varsa bence onu izleyin. <laughs> Oğlum son zamanlarda yorumlarında şunu görüyorum.
Ya bütün videoların tepki Enes Avcı bu çocuğu bütün videoların tepki lan göt.
O insanlar eğer buradaysanız ufak bir mesajım var. Bütün videoların tepki değil. Abi bir insanın hem matematiği hem de teknolojisi bu kadar kötü olabilir ya. Kanala girersin. Yüklenenleri önce tümünü oynat dersin. Daha sonra tepki videoları yazan kısma tümünü oynat dersin. Böyle bir bakarsın, çok böyle zorlamana gerek yok. Şurada yazıyor. bin kırk dokuz video yüklemişim. Tepki videolarına geçersin. yüz elli videosu tepkiymiş. Sonra dersin ki Allah'ım benim matematiğim yetmiyor. Google diye bir platform var, umarım duymuşsunuzdur. Hesap makinesi yazarsın. Buradan bin kırk dokuz eksi yüz elli yaparsın. sekiz yüz doksan dokuz videonun tepki videosu olmadığını görürsün. Şimdi dersin ki
yüz elli mi çok, sekiz yüz doksan dokuz mu lan, nasıl lan? Ben bunun hesabını nasıl yapayım ya?
sen de haklısın güzel kardeşim. Sonuçta Türkiye'deki matematik ortalaması kırk soruda beş virgül beş. Sen de haklısın be. Sen de hadi bizdensin lan, gel. Buradan size sesleniyorum arkadaşlar. Olur da birisi yorumlarda Enes Avcı sürekli tepki videosu çekiyor derse bu videoyu atın. Videonun başını izlemesini söyleyin ve bitsin, tamam mı? Bugün Spencer Beatbox izleyeceğiz. elli üç milyon takipçisi varmış. Hemen yenileyelim, bir elli dört olsun. <laughs> Olmadı. <laughs> Şimdi bu adam, inanır mısın, beatbox yapıyor lan. God damn boy! Hmm. Okay. Adam beatbox yapıyor. üç nokta dokuz milyon. Kendisinin resmini çizen yani ee, birisini izliyor otuz milyon. <laughs> What the fuck? Çok saçma. Bugün biz buna tepki vereceğiz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.
Make the ground shake.
Nasıl beatbox yapılır?
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Oğuzhan. Ee, bugün sizlere nasıl beatbox yapılır detaylı bir
O kadar vaktim yok.
şekilde anlatmaya çalışacağım. Başlangıç seviyesinde olanlar ve öğrenmek isteyenler için olacak bu video. Ee, o zaman başlayalım. Öncelikle çoğunuzun bildiği gibi beatbox ağızla yapılan bir müzik türüdür. Ee, tabi enstrümanlarla yapılabilir fakat orijinali ve özü ağız kullanmaktır. Ellerimizde çok
Darbuka demedi, beatbox dedi. Devam.
hi-hat olarak, K-snare olarak
Okay.
hi-hat'in çeşitli tarzları vardır. Uzatılanı,
Aslında sadece beatbox yapabilecek kadar yetenekli olmak istemiştim. Çok geçmeden acı gerçeği öğrendim. Beatbox yapabilmek sadece ağızla olan bir şey değil. Ve maalesef ben beynimi kullanamıyorum. Beynim mi beni kullanıyor, ben mi beynimi kullanıyorum? Tüm gün bunu düşünüyorum. Hayat beyni olmayanlar için çok zor, olanlar içinse bir ızdırap. Ne yapmış lan on sekiz milyona?
First day beatboxing.
İlk gün beatbox'a. Ya kardeşim beatbox'ıyım diyorum, neden anlatmıyorsun ya?
One month of beatboxing.
Beatbox'a bir ay.
One year of beatboxing.
Beatbox'a bir yıl. Buna da kalkma be. Lütfen bunu ağzında yapmadığını söyle. İşin üzücü tarafı ne biliyor musunuz? Ha? Kim o? Evet, işin üzücü tarafı bizde böyle ziller yok. <laughs> My patlıcan, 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 domates. Patlıcancıyla beatbox yapabilir miyiz acaba? Patlı patlıcan, can can can. Bir anda domatesi koyacağım. Ben biraz rap yaptım sanki, emin değilim.
How you like?
Okay. What the fuck? Çok saçma abi, adam beatbox yapıyor, izlenmiyor. Kendisinin Minecraft'ta... <laughs> Ya nasıl ya? Abi Minecraft'ta resminin yapılmasını izleyip nasıl otuz milyon izlenebilirsin? Beatbox yapıyorsun sen. Demek ki beatbox'ta işi yok. Şuna bak.
Abi çok kötü ya. Hani yeteneğini ortaya koyduğun bir şey değil de senin resmini çizen birinin izlemenin daha çok izle... Siktir et ya, boşver. Bu ses de buna ait. Ya adam beatbox yaparak fille almış. Sen ne aldın? Tavuk döner bile alamadın değil mi? Bu arada tavuk döner demişken acıktım. Hemen bir tavuk döner söyleyeyim. Bir buçuk dolar. on lira. <laughs> Bu arada ben bir şey diyeceğim. Beatbox'ın yeterince değerinin bilinmediğini düşünüyorum ben. Herhangi bir yetenek yarışması falan onları kastetmiyorum. Yani beatbox üzerinde özel bir şey yok gibi hissediyorum. Var diye benim haberim olmayabilir ama hani ne bileyim bir şarkıcı, bir oyuncu kadar bilinen bir değer değil. Aslında büyük bir yetenek. Ama yeterince değeri bilinmiyor gibi geliyor bana. Katılıyor musun? Bana katılıyor musunuz? Yoksa çok da umurunuzdan bilmiyorum.
Oh, Joey!
<laughs> E, kardeşim bu kadar sinirli olma ya. Hasta yapar seni.
Beatbox challenge, except if you lose, you gotta stream my Be Somebody song forever. Okay? John, do you mind if I borrow your phone? I just need to make a quick call.
Yeah, of course.
Thanks, man. Appreciate it. Yo, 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 stop! What are you doing?
<laughs> Fatality. Sonunda bir arkeo gördük be. Arkadaşlar burada ses bok gibi çıktı. Yorumlara güzel çıkmış gibi yazar mısınız? Mutlu olayım. Lütfen. Sen beatbox yapıyorsun ama s**tir boktan bir TikTok efekti koyup aa diyorsun, otuz sekiz milyon izleniyor. Az önce süpürgeli beatbox beş nokta altı milyon. İşte cevap burada. Ben neden tepki videoları çekiyorum? Oğlum izleniyor. Ben ne yapayım oğlum, Allah Allah, izleniyor. elli iki milyon.
Peace up, A-Town down.
Oğlum çok iyi ya. Çok iyi ya. Yani şu adamın ev arkadaşı olmak isterdim. Niye dersen, kanka bir gelsene. Spen adamın adı Spencer. Spencer bir gelsene. Ne oldu kanka? Ya benim şöyle bir efekte ihtiyacım var böyle. Nasıl bir efekt vıcı vıcı? Hani şöyle gibi bir efekt vardır yani, bilirsin sen onu. Ha şunu diyorsun kanka falan. Hemen yapıyor. Düşünsene ne güzel efekt. otuz sekiz milyon.
Ulan adam hayatını ağzıyla kazanıyor be, o anlamda değil. Jason Derulo mu lan o? Adam Jason Derulo'ya video çekmiş. How the fuck? Anladık reis, zenginsin. Anladık zenginsin. Götüne sok! Bir anda tak götünde Ferrari. Ben okeyim. Bu arada Lamborghini de olabilir, emin değilim. Tam net göremedim arabayı. <laughs> Seçemiyorum agam. Fakırık. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenip keyif almışsınızdır.
Emeksiz video yaptın öt ne beğenmesi yapmamı ye.
Arkadaşlar eğer izlediğiniz şeyden keyif alıyorsanız keyif almışsınızdır. Başkalarının yorumlarıyla kendi düşüncelerinizi karıştırmayın. İzlerken eğleniyorsanız, mutluysanız tamamdır, bitmiştir. Çok da abartmaya gerek yok. Zamanla büyüdükçe fikirleriniz, görüşleriniz, eğlence alanlarınız, her şeyiniz değişebilir. Bu da zamana kalmıştır. Bu videodan bu kadar. Aşağıdan bir abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Soldan önceki videolara bakabilirsiniz. Bir sonraki görüşmek üzere. Ben Enes ve çıktım.